Öngörümüz var mı diye. Tarih konusunda söylediğimiz şudur. Olabildiğince en kısa zaman. Çünkü riskler büyüyerek devam ediyor. Bölgemizdeki istikrarsızlık büyüyerek devam ediyor. Bunun karşısında güçlendirmemiz gereken mekanizmalarla ilgili olarak bu gönüllü yerleştirme ve vize serbestisi gibi konuları halletmemiz lazım, çözmemiz lazım ki diğer mekanizmaları güçlendirmeye başlayabilelim. Bu sebeple bu Türkiye için bir, Türkiye'ye verilecek, Türkiye'ye dönük bir jest değildir. Türkiye'nin zaten hak ettiği bir şeydir. Bu noktada da İtalya'nın gösterdiği bu e, pozitif yaklaşımın diğer ülkeler için de örnek teşkil etmesi gerektiğini düşünüyoruz. Önemli olan burada büyük resme bakmaktır. Büyük resme baktığımızda bölgesel ve küresel bir krizi yönetmek üzere ciddi bir ortak akıl ürettik. Bunun, bu mekanizmanın devam etmesi lazım, bunun çökmemesi lazım ve daha da güçlenmesi lazım.
Bene, un'altra domanda della televisione turca, prego.
Enes Polat, T R T. Ee, Sayın Ömer Çelik'e ilk sorumu sormak istiyorum. Sayın Bakan, gerçi e, göreve geldiğinizden beri birkaç Avrupa ülkesini ziyaret ettiniz. Bu ziyaretler ışığında Avrupa Birliği-Türkiye ilişkilerini değerlendirir misiniz? Ve gerçi bir önceki soruda cevap verdiniz ama yine bu ziyaretler kapsamında Türkiye'nin Avrupa Birliği ile vizesiz seyahat ilişkisi son durum nedir sizce? Bu geçtiğimiz ziyaretler ve diğer Avrupa ülkelerinden gelen tepkiler neticesinde bir değerlendirir misiniz? Bir de İtalyan Bakan Sayın Gentiloni'ye bir sorum olacak. yirmi üç Haziran'da İngiltere'de vize, e, Avrupa Birliği'nden ayrılıp ayrılmama konusunda bir referanduma gidiyor İngiltere. Bu referandumdan nasıl bir sonuç bekliyorsunuz ve bu referandum Avrupa Birliği'ne nasıl etki eder? Teşekkür ederim.
Öncelikle şunu söylemek lazım. Biz e, ifade ettiğim gibi bir Avrupa ülkesiyiz. Tarih boyunca böyle oldu, bugün de böyle. Avrupa Birliği'nin üyesi olmamamız bu gerçeği değiştirmiyor. Bir Avrupa demokrasisiyiz. Dolayısıyla biz bir şey söylediğimiz zaman bunu dışarıdan, Avrupa'nın dışından söylemiş olmuyoruz. Avrupalı olarak söylemiş oluyoruz. Aynı zamanda Avrupa coğrafyasının içinden söylemiş oluyoruz. Bu çerçevede baktığımızda ben Avrupa Birliği ile Türkiye arasındaki ilişkinin bir rekabet ilişkisi olmaması gerektiğini, bir işbirliği temelinde bir ilişki olması gerektiğini düşünüyorum. Eğer karşılıklı olarak eleştirilen hususlar varsa bu hususlarda e, yeni çözüm yolları bulmanın şekli bellidir. O da nedir? Fasılların açılması, yan yana oturarak dosyaların beraber incelenmesi ve bunlar üzerinde çalışmaya devam edilmesi. Fasılları açmadan sadece o dosyalar üzerinden bir takım başlıkları dillendirerek sürekli olarak bir retorik mücadelesine girmek iki taraf için de verimli değil. Ha, beraberce ortak akıl ürettiğimizde neleri başarabileceğimizi bu birebir anlaşmasıyla birlikte de görmüş olduk. O bakımdan e, Ben vize serbestisi konusunda da bir yol bulabileceğimizi, ortak bir noktaya gelebileceğimizi düşünüyorum. Yeter ki bu gözle bakalım ve bu birebir anlaşmasıyla elde ettiğimiz bu zemini güçlendirmeye çalışalım ki önümüzdeki dönemde bu krizin yönetilmesi bakımından da bu zeminin güçlendirilmesi, daha kuvvetli hale getirilmesi son derece gerekli olacaktır.
<clears throat> Sì, per quanto riguarda il referendum eh, britannico di giovedì, eh, naturalmente io non sono in grado di fare eh, previsioni. Eh, mi auguro e in fondo anche ho una certa fiducia eh, che mh, possa affermarsi la posizione che vuole rimanere nell'Unione Europea. Eh, naturalmente l'Italia rispetterà eh, qualsiasi posizione del